Arkadaşlar yine böyle bir takım daha. Pike takımı yine harika. Yapanın ellerine sağlık. Çok güzel yapmış. Benim arkadaşlarım yapıyor bunları. Allah devamını getirir inşallah. Bunların yapılışını herhalde inşallah göstereceğim. Ama tabii ki hep hemen olmuyor. İzlerseniz, beni izlemeye devam ederseniz onu da göstereceğim inşallah. Pike takımının bitişi bu. Bitmiş hali. Şöyle sayılarını da yapıp alabilirsiniz. İnşallah sayılarını da gösteririm size yaptıkça. Böyle yapanın ellerine sağlık. Çok güzel yapmış. Maşallah. Tavsiye ederim. Yapana kolay gelsin. Hayırlı günler.